O zaman seninle beklerim.
Sen beni dinle. Hadi git oteline. Rahat rahat uyu. Ha? Hadi canım, ne duruyorsunuz? Yüzünde renk kalmadı kadıncağızın. Hadi canım. Murat kaçacak sanıyorsan hiçbir yere gidemez.
Onun ne yapacağını kimse bilemez. Kimse garanti veremez.
Ben veririm. Gitmelerine izin vermem ki.
Ben sizi tanımıyorum. Nasıl güvenebilirim?
Belki de insanlara güvenmenin zamanı gelmiştir küçük hanım.
Zeynep adına özür dilerim. Zeynep, seni anlıyoruz ama burada beklemek çare değil ki. Bak, karavanın ışığı da yanıyor. Oğlun orada mışıl mışıl uyuyor.
Ya anlamıyorsunuz ya. Anlamıyorsunuz.
Sen gelsene benimle. Gel. Gel sana oğlunu göstereyim de rahatla. Gel. Murat bana bir şey diyemez. Gıkını bile çıkaramaz. Hele bir çıkarsın, yürü.
Oo, hoş geldin. Ne zaman kaçıyoruz?
Hemen şimdi.
Murat, iyi misin sen? Dertleşmek ister misin?
Oo, bensiz içiyorsun demek ha? Yok tamam, ben iyiyim.
Çok iyisiniz. Ben sizden özür dilerim. Kabalığım için.
Hmm, benim de bir tanecik kızım var. Şurada uyuduğunu bilmesem. Hadi adamcağızı bekletme. Hadi hadi.
Delirmişsin oğlum sen. Derdin ne? Murat, konuşsana.
Sözün söz. Öyle mi? Sözün söz. Nasıl yaparsın ya? Ha? Nasıl söylersin oğlum ona yerimi? Nasıl söylersin?
Yerini mi? Ne diyorsun oğlum sen?
Mahvettin beni be. Mahvettin beni be.
Hop hop hop, bir dakika, bir dakika. Zeynep mi burada? Yani sen şimdi benim...
Hay Allah. Oğlum delirdin mi? Alakam olmaz. Oğlum tanımıyor musun beni? Karışmam başkasının işine. Yapma be dostum.
Bırak. Dostum falan deme bana. Kimsenin dostu değilim ben.
Mümkünse konuşabilir miyiz? Zeynep hakkında. Ben Zeynep'in arkadaşıyım. Aynı zamanda da ortağıyım. Adım Gökhan. Çok zor günler geçirdi Zeynep. Hepsine tanık oldu. Bir insana bu kadar acı çok fazla. Gel vazgeç. Oğluyla görüşmesine izin ver.
Arkadaşı mısın, avukatı mı? Haddini bil, karışma bu işe.
Elbette bu benim meselem değil. Zeynep'le aranızda bir konu. Onu üzmek istiyorsun belki. Ama derdim buysa yeterince üzüldü ve hiç iyi değil şu anda. Yardıma ihtiyacı var. Zeynep oğlunun annesi. Bu gerçeği değiştiremezsin. Lütfen biraz daha düşün. Oğlunu düşün her şeyden önce.